Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar sosyal medyada sadece Twitter kullanıyorum. Bunu da son derece interaktif kullanmaya çalışıyorum sizi güncel tutmak için. Ee, Twitter linkimi videomun açıklamalar bölümünde bulabilirseniz, e, Twitter sayfama abone olursanız çok memnun olurum. Sizi sürekli güncel tutmuş olurum arkadaşlar. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda iki yüz yetmiş dokuz milyar dolarlara tırmandığımızı görüyorum. Dün iki yüz yetmiş yedi milyar dolarlar mertebesindeydik. Dolayısıyla bir artış söz konusu. Bu paranın yüz seksen nokta dört milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında iki üç gündür olduğu seviyelerde aynen seyrettiğini görüyorum. yüzde altmış dört nokta yedide olduğunu görüyorum. on tane borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımda bir nokta dokuz milyar dolarlara çıktığımızı görüyorum. Dün bir nokta iki milyar dolarlar mertebesindeydik. Trade iştahının arttığını görüyoruz. Nitekim dün zaten çok ciddi fiyat hareketleri yaşandı. Büyük likidasyonlar yaşandı tekrardan. Dolayısıyla artması doğal. dört saatlik tablomda kısa vadeli teknik analizime baktığımda arkadaşlar dün şu yeşil trend hattını çizmiştim hatırlarsanız. Şu seviyelerimle de paralellik gösterdiği için, uyum gösterdiği için bunun belki de şu mavi ve kırmızı simetrik üçgenlerimin üst hattı olabileceğini söylemiştim. Güncel üst hattı olabileceğini söylemiştim. Buradaki e, fiyat yoğunluğundan dolayı arkadaşlar bunun yukarı kırılması durumunda, dokuz bin sekiz yüzün yukarı kırılması durumunda bir momentum yaratılabileceğini söylemiştim. Nitekim öyle de oldu ama çift yönlü bir momentum yaratıldı. Tekrardan bir Darth Maul candle'la karşılaştık arkadaşlar. Orası kırıldıktan sonra fiyat önce çok ciddi bir şekilde tırmandı. Sonradan satışlar gördük. Şöyle beş dakikalıkta gösterirsem o alanı. Önce ciddi bir şekilde tırmandık. Sonra hemen hemen dokuz bin altı yüzlere kadar inen bir satış gördük. Nitekim on bin seviyelerine kadar tırmanmıştık. Sonradan tekrardan yukarıda kalmaya devam ettik. Bir saatlikte baktığımızda iki gün önce yaşadığımız Darth Maul mumu gibi bir mum tekrardan karşımıza çıktı arkadaşlar. Ben bu alanın hatı-, e, tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gerçi her gün her videomda söylüyorum. İlk izleyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu simetrik üçgenlerimi şu anda güncel tutmaya devam ediyorum. Çünkü burası kırılmasına rağmen şu trend hattı bana göre daha kendini teyit etmedi. Eğer bugünün mumunu tekrardan böyle bu alanın üstünde kapatabilirsek, yani şu dört saatlik mumlarda yukarı yönlü bir hareket görebilirsek, ki teknik açıdan mümkün ama bu belirsizlik alanında olduğu için ben nötr olmaya devam ediyorum arkadaşlar. altı yedi gündür bu alanda nötr olduğumu söylüyorum. Şu simetrik üçgenimin üst hattı ile on bin elli on bin beş yüz majör direnç alanımın, şu sarı kırmızı alanın arasında kalan alanda, şu siyah alanda nötr olduğumu, bu alandaki fiyat hareketlerini kestirebilmenin çok mümkün olma, ol-, olmadığını söylüyorum. Nitekim burada iki tane, yani hemen hemen bir otuz altı saat içinde iki tane Darth Maul candle gördük. İki yönde de hem long pozisyonları hem short pozisyonları likidite ettiler. Dolayısıyla, e, nötr olma gerekliliğini teyit eden de bir, e, birkaç gelişme oldu. Burada bütün, e, destek alanlarımın çalışmasına rağmen, şurada daha önceden gördüğümüz şu hareketi ta, e, öngörmemize rağmen, bu hareketin alacağı tepki alanını öngörmemize rağmen, ondan sonraki süreçte destek alanlarım çalışmasına rağmen arkadaşlar ben bu alanın halen daha belirsizlik alanı olduğunu söylüyorum. Bunca öngörümüzde başarılı olmamıza rağmen halen burada nötr kalmaya devam ediyorum arkadaşlar. Darth Maul'larda bu kararımın doğru olduğunu bana göre teyit ediyor. Peki izleyeceğimiz alanlar neler? Yani şu dediğim gibi trend hattı, eğer bu mumu üstünde kapatırsak simetrik üçgenlerimin üst hatlarını oraya güncelleyeceğim. Yarın zaten o şekilde göz-, görürsünüz eğer e, yukarıda kapanırsak arkadaşlar. Ama şu anda öyle değil. Dolayısıyla halen daha destek olarak izleyeceğim bu simetrik alanım, e, simetrik üçgenimin üst hattı ve yirmi günlük hareketli ortalama olacak. yirmi günlük hareketli ortalama dokuz bin beş yüz yirmilere denk geliyor. Onun hemen altında dokuz bin dört yüz elli dokuz bin dört yüz altmış seviyelerinde şu alanda simetrik üçgenimin üst hattı var. Bugün çok kuvvetli satışlar görmemiz durumunda aşağıda birinci izleyeceğim destek alanı dokuz bin iki yüz otuz, İkinci izleyeceğim destek alanı sekiz bin dokuz yüz seviyesi olacak arkadaşlar. Bunun da üstünden geçmiş olalım. Dirençleri tekrardan söylemek gerekirse dirençte bir değişiklik yok. Halen o alanımın altındayım. Zaten bu alanı belirsiz kılan da bu dirençteki, e, kuvvet aslına bakarsanız. Bakın defalarca denedik o direnci. on bin elli ile on bin beş yüz seviyesi. on bin beş yüzün üstünde bir süre akümüle olmadan ben yukarıdaki seviyeleri konuşmayacağımı hep söylüyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Aynı zamanda, e, bir ayı uyumsuzluğundan bahsediyorum birkaç gündür. Be-, bearish divergence deniyor İngilizce. Yukarı yönlü tepeler yaparken fiyat tablosunda R S I momentum indikatöründe aşağı yönlü tepeler yapıyoruz. Alçalan tepeler yapıyoruz. Dikkat ederseniz dün bu alçalan tepelerin şu çizgiyi, alçalan tepeleri birleştiren çizgiyi kırma teşebbüsünde bulunmamıza rağmen ki kırılması durumunda bu uyumsuzluk en azından bu haliyle geçerliliğini yitirir ama halen geçerliliğini yitirmedi. Nitekim o çizginin tam altından sektiğini görüyoruz momentumun şu anda. Dolayısıyla ayı uyumsuzluğu devam ediyor. Fiyatın aşağıya gitmesi durumunda bu ayı uyumsuzluğunda en az yukarıdaki dirençler kadar, e, momentumu kaybetme anlamında bir gösterge olacağını söylüyorum arkadaşlar.
Ee, bugün arkadaşlar şu haber bölümümden sonra birazcık küresel piyasalardan da bahsetmek istiyorum. O yüzden birazcık normalden uzun bir video olabilir ama videolarımın altında artık e, ayırdım bölümleri. İzlemek isteyen arkadaşlar oradan alanlarına göre seçip devam edebilirler izlemeye. Çin'in e, madencilik endüstrisindeki forsunu, dominansını e, kaybetmeye başladığını söyleyen bir haber. Bu ilginç bir haber çünkü en büyük madencilik havuzları Çin'de bulunuyor. En büyük madenci cihazları üreticisi de Çin firmaları. E, sadece Bitmain tek başına zaten dünyanın en büyük e, madencilik havuzu ve aynı zamanda madencilik cihazı üreticisi arkadaşlar. E, bunu bu araştırmayı Token Insight'taki kripto analistler gerçekleştirmişler. Şunu baz almışlar bu araştırmada. Bitcoin madencilerinin kullandığı elektrik miktarındaki düşüşleri baz almışlar. E, hemen hemen geçen sene Eylül ayında yüzde yetmiş beş nokta altmış üçler mertebesindeyken Nisan ayının sonunda iki bin yirmi yılında yüzde altmış beşlere gerilediğini görmüşler. Bu tüketimin dolayısıyla madenciliğin azaldığına çok net bir gösterge bu. E, ama bu aynı sürede e, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bu e, elektrik tüketiminin yüzde dörtlerden yüzde yedi nokta yirmi dörtlere çıktığını söylüyor. Dolayısıyla Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'ne yavaş yavaş devrettiğini mining konusundaki dominansı söylüyor Token Insight'taki analistler arkadaşlar. Ee, bir sebep olarak da bunda elektrik tüketiminin yanında halving'den sonra gerçek, e, halving'de gerçekleşen ödül yarılanmasıyla beraber Çin'de asıl madenci kitlesini temsil eden kişilerin daha küçük e, madenciler olduğunu, finansal olarak çok kuvvetli olmadıklarını, e, dolayısıyla e, maliyetleri karşılamayacak duruma geldiklerini ve kendi e, şeylerini, madencilik tesislerini veya madencilik cihazlarını boyutlarına göre kapatmaya karar verdiklerini ve alandan çekildiklerini söylüyor. Bunun bir sebebinin de yine finansal olarak güçlü olmamalarının madencilerin e, ve eski teknoloji madencilik cihazları kullanması olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu da Çin'in bu dominansı yitirmesine sebep olanlardan bir tanesi arkadaşlar. Ama ilginç bir şekilde son zamanlarda tekrardan Çin'de bir e, madencilik aktivasyonunda bir artış görüyoruz. Bunun sebebi ilginç, Çin'deki havaların sebep olduğunu söylüyor. Genelde madencilerin Yin Yang bölgesinde, doğru telaffuz ettim mi bilmiyorum, Yin Yang bölgesinde aktif olduklarını ama bu e, Tropik yağışlar döneminde Sichuan e, bölgesinde aktif olmaya başladıklarını, cihazlarını oraya taşıdıklarını, bunun evet taşınırken bir e, yani hash rate'de bir boşluk yaratmasına rağmen şu anda hash rate'i Çin nazarında arttırdığını söylüyor ama bunun geçici olduğunu söylüyor. Neden Sichuan'a gidiyorlar yağmurlarla beraber? Çünkü Sichuan'da e, normalde Çin'de zaten elektrik çok ucuz. Bu şu anda daha da ucuz e, oluyormuş. Hidroelektrik santrallerin güçlü olmasından dolayı yağış arttığında hidroelektrik santraller daha aktif çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bunun da bir sebep olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek. Yine bir scam var, yani bir dolandırıcılık haberi var arkadaşlar. YouTube'daki e, bir şeyde, bir yayında yüz elli bin dolara denk gelecek Bitcoin'i do-, e, Bitcoin topladığını söylüyor dolandırıcıların. Nasıl yapıyorlar bunu? Arkadaşlar bundan daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Çok popüler tipleri kullanarak böyle son derece gerçekçi de şeyler hazırlayarak, YouTube videoları hazırlayarak, işte kanal isimlerini de böyle gerçekçi yapıp, title'ları da gerçekçi yapıp arkadaşlar giveaway yaptıklarını iddia ediyorlar. Ee, burada Elon Musk ve SpaceX'in bir giveaway yaptığını, Falcon dokuz roketinin işte, e, gönderilmesine karşılık olarak bir giveaway yaptıklarını söylüyorlar arkadaşlar. E, şöyle gerçekleşiyor. Bize sıfır nokta bir Bitcoin'den yirmi Bitcoin'e kadar Bitcoin gönderin, biz size iki katı Bitcoin geri yollayacağız diye kendi adreslerinin Q R kodunu da buraya koyuyorlar. Çok ilginç bir şekilde arkadaşlar bu canlı yayını bağırmasına rağmen, ne kadar gerçekçi olursa olsun bağırmasına rağmen ben dolandırıcılığım diye seksen bin kişi canlı izliyor ve bu esnada on beş nokta otuz bir B T C topluyorlar ki bu yüz elli bin dolara denk geliyor arkadaşlar. Daha önce uyarmıştım, yine uyarıyorum arkadaşlar. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Türkiye'de çok aktif değiller ama tü-, e, bu alan büyüdükçe fiyatlar daha da yükselip daha çok insan bu işe müdahil olduğunda Türkiye'de de yaygınlaşacak. Arkadaşlar kimse size bedava bir şey vermez. Erkin Şahinöz'ün söylediği gibi daha önce de söylemiştim kendisinin sözünü. Eğer bir ürün bedavaysa ürün sizsinizdir. Dolayısıyla bunlara mutlaka dikkat edin. YouTube, e, isimlerine, sadece kanal isimlerine bakıp bakmayın. E, bu giveaway gördüğünüz zaman hangi yüzü orada kullanırsa kullansınlar, ne kadar güvendiğiniz bir isim olursa olsun giveaway gördüğünüzde, bedava altcoin, bitcoin dağıtımı gördüğünüzde oradan koşarak uzaklaşın. Küresel piyasalardan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok ilginç günler yaşıyoruz. Bu Nasdaq'ın tablosu V-shape Reaction Rally, yani V tipi reaksiyon rallisi gerçekleşmişti Mart'taki koronavirüs etkisiyle gerçekleşen sell-off'tan sonra. Çok ilginç bir şekilde bu Pandemi dolayısıyla gerçekleşen krizden önceki seviye olan all time high'ın, yani yüz yirmi nokta yirmi üç seviyesinin üstüne çıktık. iki gün önce bu seviyeyi kırdık arkadaşlar. Dolayısıyla all time high bu küresel durgunluğa rağmen şu anda yeni all time high yaratmış durumdayız. Önceden yüz yirmi nokta yirmi üç iken şu anda Nasdaq'ta all time high yüz yirmi bir nokta altmış bir oldu. Bu akıl alır bir şey değil arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Neden akıl alınabilir bir şey değil? Çünkü bugünün şu güncel verisi Amerika'daki Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin e, borç saati bu. Bir sürü detay var burada. Bakmamız gereken şu. Şu anda Amerika'nın milli borcu yirmi altı trilyon seviyesini geçmiş durumda. Ama Nasdaq all time high yapıyor. Ne kadar ilginç. Ee, Amerika'da Mart ayında yaşanan, e, satışlardan, sell-off'tan beri arkadaşlar hemen hemen kırk üç milyon kişi işsizlik maaşına başvurdu ama Nasdaq all time high yapıyor. Amerika'da, e, iki bin yirmi yılının ilk yarısında, ki ilk çeyreği daha çok domine ediyor bu rakamları şu anda, ama ilk yarısında, yani Ocak'tan Haziran sonuna kadar gerçekleşen alanda dikkat ederseniz, e, Amerika Birleşik Devletleri gayri safi yurt içi hasılası eksi beşler seviyesine düşmüş durumda ama Nasdaq all time high yapıyor. Çok ciddi sosyal karışıklıklar var. Amerika'nın hemen hemen kırk sekiz şehri bundan çok ciddi şekilde etkilendi. Böyle bir tutarsızlık var. İnsanlar her tarafı yağmalıyorlar. Ee, büyük bir huzursuzluk söz konusu ama bu esnada Nasdaq all time high yapıyor. Yine çok komik haberlerden bir tane arkadaşlar. Çok ilginç, komik bence, trajikomik daha doğrusu. Hertz biliyorsunuz dünyanın en büyük Amerika şey, e, en büyük araç kiralama şirketlerinden bir tanesi. Amerika merkezli bir şirket. E, Hertz yirmi iki Mayıs tarihinde iflasını açıklamıştı. Geçtiğimiz günlerde Hertz hisseleri İflasın açıklanmasından sonra ve koronavirüsün etkisinden sonra yaşanan sell-off'tan yedi gün içinde, özür diliyorum üç gün içinde bu zararlarını kapattı ve kâra geçti. Hertz hisseleri iflas etmiş bir şirket ve bunun gibi birçok örnek var. Hertz çok popüler olduğu için bunu söylüyorum. Herkesin bildiği bir şirket olduğu için bunu söylüyorum. İflas etmiş bir şirketin hisse senetleri eski seviyelerine, pandemiden önceki iflas e, ilanlarından önceki seviyelere çıktı ve o seviyeyi geçti arkadaşlar. Yani son derece büyük bir irrasyonelite var şu anda piyasalarda. Dolayısıyla bu e, iyi gözüküyor olabilir ama sizi temin ederim ki iyi değil arkadaşlar ve bu e, küresel ekonomiyle alakalı videolarımda hep söylediğim gibi şundan emin olabilirsiniz ki Serbest piyasa mutlaka günün sonunda kazanacaktır. Dow Jones Endüstri Endeksinin tablosuna baktığımda arkadaşlar biraz daha e, gerçekçi bir seviyede olduğumuzu görüyorum. Neden açılmıyor şu anda bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, ben açıkçası şu sıfır altmış beş sıfır altı yüz on sekizden bir dönüşün bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük buhrana da bakınca daha mümkün olduğunu düşünüyordum. Ama yine Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesinden bu Dow Jones Vadeliler Endeksi çok ciddi bir tepki aldığımızı bu haftalık mum görüyorum. Dolayısıyla şu anda her şeye rağmen Dow Jones'unkinin biraz daha gerçekçi olduğunu ve şu anda belki de beklenilen doğrulamanın başladığına bir işaret olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bizi alakadar eden tarafı ne? Öncelikle bizim hepimizi alakadar eden tarafı şu. Netice itibariyle Amerikan ekonomisi dünya ekonomisinin e, taşıyıcı kuvvetlerinden bir tanesi. Hoşumuza gitse de gitmese de bu realite arkadaşlar. Dolayısıyla bir dünya vatandaşı olarak hepimizi Amerikan ekonomisinin temelli ve bütün dünyada aslına bakarsanız aynı sebeplerle ortaya çıkan krizin hepimizi etkileyeceği e, muhakkak. Ama ben burada Bitcoin'den bahsettiğim için Bitcoin özelinde bizi neden alakadar ediyor? Bu korelasyon tablosundan size bahsetmiştim arkadaşlar. Bitcoin'le S and P endeksinin korelasyonu hiç olmadığı, yani Bitcoin tarihinde hiç olmadığı seviyelerde olduğunu, bundan önceki en yüksek seviyeler artı sıfır nokta yirmiler, artı sıfır nokta ikiler iken şu anda hemen hemen Mart başında sıfır nokta ellilere neredeyse çıkmışken şu anda arkadaşlar biraz daha iyi bir durumdayız. Düşmeye başladık. Şu anda sıfır nokta kırk birlerdeyiz ama şu son bir aydır bir düşüş trendinin içindeyiz. Özellikle Haziran'da hep düşüyoruz biliyorsunuz ama halen daha ekstrem seviyelerdeyiz. Dolayısıyla küresel ekonomide yaşanacak büyük çaplı bir satış baskısı, büyük çaplı bir çöküş şu anki tablolara baktığımızda bu ay biraz ayrışma olmasına rağmen çok yüksek seviyelerde olduğu için söylüyorum. Bitcoin'i de ne yazık ki insan doğası gereği, neticede piyasalarda belirleyici olan arkadaşlar insan doğasının zafiyetleridir. Korku yükseldiğinde insanlar bir varlığa inanıyorlarsa da onu satıp nakite dönmek isterler. Nitekim bunu Mart ayında gördük. Dolayısıyla Bitcoin'i de peşine takar diye halen daha düşünmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.